Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde eşeysiz üreme çeşitlerinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce geçen videomuzda hangi eşeysiz üreme çeşitlerimizi görmüştük? İsimlerini bir söyleyelim. Bölünerek üreme dedik, tomurcuklanarak üreme, sporla üreme ve partenogenezi gördük. Bugünkü beşinci çeşidimiz ise rejenerasyon. Rejenerasyonun önce bir tanımını yapalım. Neydi rejenerasyon? Canlılarda çeşitli nedenlerle yaralanan ya da kopan vücut parçalarının yenilenerek yerine konulmasıydı rejenerasyon veyahut yenilenmeydi. Mesela en bilindik örneği ne? Bir kertenkele çiziyorum. Kertenkelenin ayakları, şöyle kuyruğu. Bazen bu kertenkele avcısını şaşırtmak için kuyruğunu koparıyor. Ne yapıyor? E, kuyruğuyla avcısını oyalıyor o sırada. Gel zaman git zaman avcısından kurtulduktan sonra tekrardan ne yapıyor? Kuyruğunu oluşturuyor. Ne yaptı? Kendisini yeniledi. Bu birinci örneğimiz. Başka bir örnek daha verelim. Mesela semender. Semender de kuyruklarıyla değil de ayaklarıyla ilgili böyle bir örnek verebiliriz. Bunun da ayakları kopuyor. Ee, sonra yerine tekrardan ayakları geliyor. Bizde de aslında rejenerasyon var. İnsan diyelim. İnsanda nerede? Ayaklarımız kopuyor da tekrar yeni ayak mı çıkıyor? Yok, bizdeki o kadar gelişmiş değil. Mesela karaciğerimizde herhangi bir onarım gerekirse veya bir parça koparılırsa nakil için vesaire, o karaciğer ne yapıyor? Mitozla bölüne bölüne tekrardan kendisini onarıyor. Şimdi rejenerasyon dediğimiz bu verdiğim örneklerde e, bir onarımdı, takviyeydi. Ama bizim konumuz ne? Rejenerasyonla üreme. Tamam da bu kertenkelenin kuyruğu koptu. Sonra bu kertenkelenin kuyruğu oluştu da bu kuyruktan tekrar yeni bir kafa mı çıktı? Yo, olmadı. E, o zaman bir canlıdan iki canlı oluşmamışsa biz buna üreme diyemeyiz. Değil mi? O halde şu verdiğim örnekte bir üreme yok. Sadece rejenerasyon var. Semender ayağı kopmuş, semenderin ayağı oluşmuş da sonra ayaktan yeni bir semender oluşmuş mu? Yok. Bu da üreme değil. İnsan karaciğerinin parçası kopmuş da o karaciğer kendi parçasını onarmış da ama o karaciğerden yeni bir insan oluşmuş mu? Yok. O zaman bu da bir üreme değil. Peki o zaman biz hem rejenerasyon hem de üreme olanlara bir örnek verelim. Örnek planarya dediğimiz yassı bir solucan. Bu yassı solucanı siz alsanız ortadan bölseniz hakikaten şu kafadan kuyruk çıkıyor, kuyruktan da kafa çıkıyor. Bir canlıydı. Kaç canlı oldu? İki canlı oldu. Dolayısıyla bunun adı üremedir işte.
Üreme diyebileceğimiz rejenerasyonlara burada düzgünce örnek verelim. Planarya'yı anlattım zaten şurada. Bu bir üreme dedim. Halkalı solucan da ki de aynen üremedir planaryada olduğu gibi. Hani şu toprak solucanı diyoruz ya, o solucanı da bölün ikiye, iki tane canlı oluverir. Biri burada, biri burada. Biri de iki oldu. O zaman nedir bu da? Üremedir. Bazı deniz yıldızlarında ne yapıyorlar? Bir deniz yıldızı çizelim. Şuradan bir kolu koptuğu zaman e, ne yapıyor? Şu koldan da yeni bir canlı çıkıyor. Şu deniz yıldızı da kolunu zaten tamir ediyor. Yani kaç tane canlı oldu, deniz yıldızı oldu? İki tane. Üreme midir? E, üremedir. Yalnız bu üreme her deniz yıldızı türünde gerçekleşmez. Bazı türlerde olur. Ha, olanın da şartları vardır. Mesela şu koldan yeni bir deniz yıldızı e, oluşabilmesi için bu kolun bu kadar da ucundan olmaması lazım. Abartmayalım. Yani şu merkezden, merkezi disk dediğim şurası, tam ortası. Merkezi diskten en az bir bölü beşlik bir parçanın da olması gerekiyor. Dediğim gibi neydi bu şart? Deniz yıldızının kopan parçasından yeni bir deniz yıldızı oluşabilmesi için. Yani üreme diyebilmemiz için. Ha, diyelim ki azıcık ucundan koptu. Ne olacak? Şu kendisini tamir eder ama bu uçtan yeni bir deniz yıldızı çıkmaz. Yani o da rejenerasyona örnek olur ama rejenerasyonla üremeye örnek olmaz. Önemli bir kuraldan bahsedeyim. Canlılarda gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Örneğin bizde de rejenerasyon var. Şu planaryada da rejenerasyon var değil mi? Biz mi gelişmişiz yoksa şu planarya mı? Vallahi şahsen ben daha gelişmişim, değil mi? Peki madem planaryadan insana doğru gittikçe gelişmişlik artıyor mu azalıyor mu? E, herhalde artıyor. O zaman rejenerasyon yeteneği için ne diyeceğiz? Rejenerasyon yeteneği bunun tam tersiydi. Hmm, azalıyor diyeceğiz. Hemen örneğini bir düşünelim. Bakın planarya e, birdi, iki oldu. Yani e, organizma bazında, yani yeni bir organizma üretti. Üreme oldu bunda. Peki bizdeki e, rejenerasyon aynen bunun gibi mi? Üreme mi bizdeki de? Yok, bizdeki ancak tamir. Örnek karaciğer. Başka bir örnek verelim. Mesela ağız içimizdeki epitel doku sürekli olarak yenileniyor. Niye? Yani düşünsenize, bir bardak çay içelim diyoruz. Ne oluyor? O çay dediğimiz şey aslında kaynar su. Kaynar suya maruz bırakıyoruz ağzımızın için. Tabii ki orası sürekli olarak ölecek, oradaki hücreler. E, alttan alttan yeni yeni hücrelerin gelip orayı tamir etmesi, rejenere etmesi gerekecek. Peki bizdeki bu rejenerasyon mu daha gelişmiş yoksa şu planaryadaki mi? Bizdeki dokusal bazda, değil mi?
Planarya'daki rejenerasyon üremeye örnektir. Yani vücut bazındadır. Ama insandaki rejenerasyon dokusal düzeydedir. Ancak dokusunu tamir eder. Şimdi buraya tek tek e, en meşhur olan örnekleri yazdım. Altlarına hangi rejenerasyonu, yani hangi düzeyde rejenerasyonu geçirdiklerini yazacağım. E, dikkat ettiyseniz bu tarafa doğru gittikçe canlılık gelişmiş. Yani şu yassı solucan dediğimiz omurgasız hayvan. Deniz yıldızı omurgasız hayvan. Kertenkele şuradan itibaren bir kere omurgalı hayvan. Semender e, omurgalılardan sürüngen, sürüngen ve en gelişmiş omurgalı hayvan insan, yani memeli hayvan diyoruz. Canlılık bu tarafa doğru gittikçe gelişmiş dedik. Madem öyle rejenerasyon da bu tarafa doğru gittikçe azalacak. Bir bakalım gerçekten öyle mi olacak? Yassı solucandan başlayalım. Bundaki rejenerasyon üremeye sebep oluyordu. O kadar gelişmişti değil mi? Ee, o, o halde vücut bazında, vücut düzeyinde diyebiliriz. Vücut düzeyinde, tamam. Deniz yıldızı bazı türleri ama yine de buna üreme diyebiliriz. Hani şartları vardı. İşte beşte biri, e, merkezden beşte birini alması gerekiyordu vesaire. E, ama ne diyelim buna da? Vücut düzeyinde. Yani yine bu da üremeye giriyor. Yani son derece gelişmiş. Kertenkeleye geldik. Kertenkelenin kuyruğu koptuğu zaman üremiyordu değil mi? İki tane olmuyordu. Kertenkelenin kuyruğundan yeni bir kertenkele çıkıyor muydu? Çıkmıyordu. Dolayısıyla bu üreme değil bir kere. E peki ne diyeceğiz buna? Kuyruğu çıktığına göre kuyruk organ. O halde buna ne diyeceğiz? Organ bazında, organ düzeyinde rejenerasyon. Semendere geldik. Semenderin de ayağı kopuyordu. Yerine ayak çıkıyordu. Yine üreme değildi. E, ayak için yine organ deriz. Bu da organ bazında. Sıra geldi insana. İnsanda karaciğerin mesela bir parçasını alıyoruz. O bir parçası yenileniyor. Dolayısıyla organ bazında diyemeyiz. Yani hani semenderin ayağı komple çıkarılıyordu. Biz burada verdiğimiz örnekte insanın karaciğerini komple çıkarmıyoruz. Bir parçasını. O halde organ diyemeyeceğiz. Organın bir parçasına ne diyebiliriz? Doku. O halde bundaki ise doku bazında veyahut doku düzeyinde diyebiliriz. Yani gelişmişlik bu tarafa doğru gittikçe artıyor. Rejenerasyon ise bu tarafa doğru gittikçe azalıyor. Bu önemli bir soru tipi. Önemli bir not daha paylaşıyorum. Rejenerasyonda mitoz bölünme ve farklılaşma görülür. Hemen örneğini verelim. Mesela bu bizim kertenkelemizdi. Kuyruğunu kopardı. Ne dedik? Şu kuyruk ölüp gidecek zaten ama geride kalan şu kısımda, şuradaki hücreden bahsediyorum. Bakın şu kopan kısımda hemen Kenara bakan kısımdaki hücrelerden bahsediyorum. Bu hücrelerden kuyruk oluşacak. Peki nasıl oluşuyor bu kuyruk? Hani normalde bu hücreler nereye ait? Gövdeye ait. E, gövdeye ait bu hücreler nasıl oluyor da bir kuyruk oluşturuyor? Birinci olay bir kere mitoz bölünme. Hızlı bir şekilde mitoz bölünme geçirerek buradaki hücre sayısını takviye ediyor. Bu bir. İkinci olay ise oluşan yeni hücreler farklılaşıyor. Neden? Yahu farklılaşmasa burası gövde hücresi zaten. Farklılaşmadan mitoz bölünme geçirse bu gövdenin uzantısı olacak. Ama kuyruk olması gerekiyor. Kuyruğa dönüşebilmesi için hem mitoz hem de farklılaşması gerekiyor ki eksiği olan organımız yani kuyruğumuz oluşsun. Önemli bir not. Sıra geldi en son eşeysiz üreme çeşidimiz olan vejetatif üremeye. Bu üreme çeşidimiz bitkilerde görülür. Tohumlu bitkilerde. Tohumsuzlarda biliyorsunuz neydi? E, sporla üreme vardı. Tohumlu bitkiler. Bunların eşeyli üremeleri, bakın konumuz eşeysiz üreme. Bunların eşeyli üremeleri tohumlarıyla olur. İsmi üzerine tohumlu bitki. Ama eşeysiz üreme diye sorulursa vejetatif şekilde ürerler diyeceğiz. Aslında bu vejetatif üreme bitkilerde onarıma bağlı bir şeydir. Yani bir bitkinin bir yerinde herhangi bir e, hastalık veya kopma veya başka bir şey olduğu zaman bitki kendisini bu vejetatif e, üreme adı verilen e, üremeyle e, onarır. Mesela e, bir menekşe düşünelim. Bu menekşe normalde bunun tohumunu alsanız, toprağa ekseniz menek, aynı bu menekşe e, çıkar. Ama e, siz bunun eşeysiz üremesini şöyle de yapabilirsiniz. Mesela şuradan bir yaprağını koparırsınız. Bu yaprağı alıp bir bardak suyun içerisine koyarsınız. Bir süre bekledikten sonra bu yaprağın suyun içerisinde kökleri oluşmaya başlar. Sonra kökleri birazcık oluştuktan sonra bunu alıp toprağa ekerseniz aynen aldığınız bitkideki gibi bir menekşe oluşur. Yani pembe çiçekli bir menekşe. Herhangi bir değişiklik oldu mu? Hayır. Kalıtsal materyal neyse, yani hangi renkte çiçek açmayı gerektiriyorsa yeni oluşan bitkide de aynı renkte, aynı özellikte bitkiler oluşur. E zaten eşeysiz üreme dediğimiz vejetatif üreme mitoza dayalıydı. Herhangi bir farklılık bekler miydik bundan? Beklemezdik. Peki bunu eğer tohumla üretseydik ne olurdu? Bir kere çeşitlilik olabilirdi. Yani ne renk açacağını tahmin edemezdik. Çünkü tohum dediğimiz şey döllenmeyle oluşmuştur. Hem sperm hem yumurtadan gelen farklı bilgiler birleşmiştir. Dolayısıyla hangi özelliği annesine, hangi özelliği babasına çekeceğini bilemeyiz. Ama vejetatif üremede hangi çiçeği istiyorsak, hangi rengi istiyorsak ondan bir parça koparıp onu geliştirdiğimizde alternatifi yok. Tıpatıp ana bireye benzeyecektir.
Bunu hem çeşitlilik istemediğimiz için kullanabiliriz bu üreme şeklini. Yani tutturduk biz şunu istiyoruz diye. Hem de daha hızlı oluşmasını istediğimizde bunu kullanırız. Tohumla uğraşsaydık tohumu ekeceksin, çimlenmesini bekleyeceksin, e, tutar mı tutmaz mı, büyümesi vesaire bir hayli vakit alır. Ama vejetatif üremede çok hızlı bir şekilde gerçekleşir, zaman kaybımız olmaz. Dolayısıyla sorulursa zirai üretimde neden sıkça kullanılır diye cevabı ne olacak? Birincisi, istediğimiz genetik özelliğin ortaya çıkmasını sağlar. İkincisi ise çok hızlı bir şekilde üretmiş oluruz. Bunu kafanızda sadece bir süs bitkisi olarak sınırlandırmayın. Tarımla uğraşan kişi diyelim ki kayısı üretimi yapıyor. Bununla ilgili yani elde etmek istediği kayısının hem ürününün büyük hem tatlı hem de dayanıklı olmasını istiyor diyelim. E bunun için ne yapacaktır? Tohumla üretim olsa eğer belki oluşan kayısı istediği kadar tatlı olmayacak, mayhoş olacak veyahut istediği büyüklükte olmayacak. İşte bu istediği özellikleri olsun diye ne yapacaktır? Vejetatif üremeyle tamamen istediğinin büyümesini sağlayacak ve üretiminde e, risksiz bir üretim yapmış olacak. Yani istediği kalıtsal özellikleri korumuş olacak. Bunun haricinde işini çok hızlı bir şekilde yapmış olacak. Söylediğimiz gibi tohumla üretimi zor ise eğer bunun hani tutup tutmama, çimlenmesi, çimlenme güçlüğü, büyüme güçlüğü vesaire, bu zorlukları, bu riskleri ortadan kaldırarak direkt yeni bitkisini üretmiş olacak. Üçüncü sebebi bu. Son olarak da nesli tükenmekte olan bitkiler vardır. Bunların neslinin devamlılığı için hızlı ve risksiz üretim olan vejetatif üreme tercih edilir. Şimdi sıra geldi işte bu vejetatif üremenin çeşitlerine. Birinci çeşidimiz çelikle üreme. Bu aslında biraz önce verdiğim örnekti. Yani ne yapmıştık? Menekşeden bir yaprak koparmıştık. O yaprağı suya koymuştuk ve e, köklendirip yeni bir birey oluşturmuştuk. Yani biraz önce ben çelikle üremeyi anlatmışım. Başka örneklerinden bahsedelim. Gül, asma, Afrika menekşesi, muz, söğüt, kavak, çekirdeksiz üzüm. Bunlarda da aynı yöntem yapılabilirmiş. Mesela bir gülümüzden bir dal koparsak, bunu alıp yine suyun içerisine koysak, bu daldan bir hafta on gün sonra kökler çıkmaya başlıyor. Kökleri çıktıktan sonra alıp da toprağa ektiğimizde yine kırmızı gülse eğer kırmızı güllü veyahut çalı formundaysa çalı formlu, ağaç formundaysa ağaç formlu istediğimiz özelliklere sahip aynı gülümüzü oluşturmuş oluyoruz.
E, bunu annelerimiz çok sık yapar. Arkadaşlarından atıyorum çok güzel bir e, işte bahçelerinde söğüt görmüş olsunlar. Söğütün cinsi hoşuna gidiyor mesela. Söğütten bir dal koparırlar, bahçelerine ekerler. Önce köklendirip tabii ki. Ondan sonra aynısı kendi bahçelerinde de olur. Hem hızlı bir şekilde olur hem de genetik çeşitliliği e, istemeden, yani genetiğini koruyarak aynısından bir tane daha yapmış olur. İkinci çeşidimiz ise yumru gövde ile üreme. Bu özellikle toprak altındaki gövdesi olan bitkilerde oluyor. Mesela patates veyahut yer elması. Bunlar toprağın altında bulunuyor mesela büyürken. Ee, üzerlerinde küçük küçük gözenekler oluyor. Bu gözeneklere nod adını veriyoruz. İşte bu nodlardan küçük küçük patatesler büyüyerek ne yapıyor? Yeni patatesleri oluşturuyor. Aslında bu bira mayasına çok benziyor. Hatırlarsanız bira mayasında tomurcuklanarak üreme vardı. Ee, ama ikisini özellikle karıştırmayın demiştim. Şimdi de vejetatif üremenin bir sonraki çeşidi olan neye geçiyoruz? Soğanla üremeye geçiyoruz. Soğanla üreme dediğimiz ise kökünde soğan gibi yumruların olduğu bitkilerde oluyor. Örneklerini aslında düşünerek de bulabiliriz. Hani kökü soğanlı olan neler var neler? E soğan. Hani yeşil soğanı mesela hiç derdiniz mi? Toprak, toprağa koyduktan sonra mesela kuru soğanı alın, toprağa ekin. Ondan sonra onun içerisinden ne gelişecektir? Yeşil soğan. Kökü ise e, kuru soğan böyle ufala ufala birazcık daha e, kendisini muhafaza edecektir. Başka neler var bu soğan? E, mesela lalede var. Bunun dışında zambakta var. Muzda, salepte var, safranda var. Bunların örneklerini de yazalım. Şuraya bir yeşil soğan çizdim. Yeşil soğan e, kökü nedir bunun? E, saçak şeklindedir. Toprağın altısında bu saçak kök iyice olgunlaşır. E, bu bitki olgunlaştığı zaman da vejetatif olarak toprak altında yeni yeni soğanlar oluşturur. Bu sayede de vejetatif üremesini, yani bireysel sayı artışını sağlamış olur. Sürünücü gövde ile üreme son çeşidimiz. Bunlar hangi e, bitkilerde var? Çilek, üzüm, sarmaşık, böğürtlen, e, böyle bitkilerde var. Peki bu defa bakın soğanla üremede kök devredeydi ama sürünücü gövdeyle üremede ismi üzerinde gövdesiyle bir şeyler yapacak. Şuraya bir çilek çizdim. Bu çilek büyüdükçe şöyle kökü de gelişiyor. Yeşille çizeyim. Kökü ne yapıyor? Böyle bir sarmaşık gibi böyle böyle devam ediyor. Kökünün toprağa değdiği yerlerde yeni yeni kökler oluşuyor. Şimdi hiç yoktan buradan yeni bir kök oluşmadı mı? E buradan da ne yapacak? Yeni yeni çilekler oluşacak.
Bu sayıyı arttırdığına göre yine ne diyeceğiz? Bir eşeysiz üreme çeşididir diyeceğiz. Böğürtlende de aynı şey oluyor. Hatta böğürtleni budamaya çalıştığınızda mesela bir dalı elinize alırsınız kesmek için, bir bakarsınız iki tane kökü var. Hangisi asıl kökü anlayamazsınız. Yani ilk önce birisinden kök salmış, sonra uzamış uzamış uzamış, başka bir yerde toprağa değmiş, hop orada tekrardan ne olmuş? Yeni bir kök oluşturmuş. Böyle böyle etrafa yayılıyorlar, sayılarını arttırmış oluyorlar. Şimdi bu konudan sonra, yani bu eşeysiz üremenin çeşitlerini anlattıktan sonra iki tane yöntem var. Bundan bahsetmek istiyorum. Biri doku kültürü yöntemi, diğeri ise aşılama. Aslında bu iki yöntem de yine vejetatif üremeye dayalı. Ee, ama bununla ilgili gelebilecek soru çeşitlerine bir bakmamız lazım. Doku kültürü yöntemi. Öncelikle kültür ne demektir? Bir bundan bahsedelim. Mesela bakteri kültürü diyelim. Bir bakteri üzerine araştırma yapıyorsunuz diyelim. O bakteriyi alıp e, o bakteri için ideal olan bir ortama koyup onun üremesi vesaire e, bunları araştırmamız gerekiyor diyelim. O bakterinin sevdiği işte bu ortamı hazırlamaya kültür deniliyor. Bakteri için ideal olan ısı, sıcaklık, nem, besi ortamı, büyümesini sağlayan hormon vesaire her neyse. Onun için ideal olan bu dışarıdan hazırlanmış olan ortama kültür adını veriyoruz. İşte bu kültürü mesela bitki için yapacağız. Diyelim ki elimizde bir havuç var. Bu havucu e, eşeysiz üremeyle hızlı bir şekilde büyütmek istiyoruz diyelim. Ne yapacağız? Öncelikle buradan bir parça koparacağız. Kökünden bir parça kopardık. Daha sonra o bitki için ideal olan şu kültürü hazırladık ve içerisine attık diyelim. Bu çok hızlı bir şekilde büyüyecektir. Neden? Çünkü dedim ya, ideal olan ne varsa bunun içerisinde mevcut. Büyümesini hızlandıran hormon vesaire. Bu bitki ne yapacak? Zamanla e, mitoz bölünmesini hızlandıracak, hızlandıracak, hızlandıracak. Şurada bir tanım yapmamız gerekiyor. Henüz farklılaşma olmadan, yani hani bir sürü hücreye bölündü ya, şu haline biz kallus adını veririz. Kallus dediğimiz yapıda bitki hücresi, e, herhangi bir kök hücresi veya gövde hücresi veya e, yaprak hücresi diye farklı farklı hücreler henüz oluşmamıştır. Hepsi tek tiptir. Buna ne diyormuşuz? Kallus. İşte kallusu e, bir sonraki aşamada hormonlarla desteklenmiş farklı farklı besi ortamlarına alırız. Çok hızlı bir şekilde köklendiririz. Hızlı bir şekilde filizlenmesini sağlarız. Azıcık büyüdükten sonra da ne yapıyoruz? Bunları ayrı ayrı ortamlara koyuyoruz.
Daha sonra da belki serada, belki farklı bir ortamda yine hızlı bir şekilde yetişmesini sağlıyoruz. İşin içine farklı bir havuç, döllenme vesaire girdi mi? Girmedi. Kullandığımız yöntem hangi tekniğe dayalı? Eşeysiz üreme, yani vejetatif. Ne yaptık? Ucundan bir şey kopardık. Onun büyümesini sağladık. Sadece imkanları önüne hazır bir şekilde servis ettik ki her şey çok daha hızlı olsun. İşte bu yönteme ne diyormuşuz? Doku kültürü yöntemi. Dokusunun, dokusu için ideal kültürü hazırlayarak yaptığımız için bu ismi almış. Peki neden uğraşır bir insan böyle bir şeyle? Çünkü daha önce de dile getirdiğim gibi tohumla veya diğer yöntemlerle üretimi zor olan bir bitki düşünün. Bu bitkinin hızlı bir şekilde üremesini istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Özel bir besi ortamına koyarsınız. Bunda olduğu gibi. Bu sayede de vejetatif olarak bitkiler kendisine adeta klonlar ve aynı genetik yapıya sahip yeni yeni bitkiler oluşur. Şimdi sıra geldi en son yöntem, en son konu aşılama. En sevdiğim bu çünkü çok ilginç, bayılacaksınız buna. İki tane mesela kayısı ağacı düşünün. Hep kayısıdan örnek veriyorum çünkü memleket kayısı. Ee, bu ağaçlardan birisi ekşi kayısı olsun, diğeri tatlı kayısı olsun. Diyelim ki bunu üreten adam e, tatlı kayısının daha çok olmasını istiyor. Çünkü tatlı kayısıya daha çok rağbet var. Üretimini buna çevirmek istiyor. Ama e, bazıları ekşi kayısı. Keşke bunları da ne yapsam, tatlı kayısıya çevirsem. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şu tatlı kayısıdan, yani istediği genetik özellikler bunlar ya, bir dal koparıyor. Şöyle şunu pembe çizeyim. Pembe dal olmaz da anlayasınız diye. Pembe daldan bir parça kesiyorum. Sonra şu tarafa götürüyorum. Şu ekşi kayısının dalı. Bunun üzerine şu pembe olan dalı yapıştırıyorum. Yapıştırıcıyla değil. Nasıl yapacağız? Böyle azıcık buradan kesiyoruz, azıcık buradan, arasına toprak koyuyoruz. Sonra bir iple bağlıyoruz. Gel zaman git zaman. Ne oluyor tahmin edin. Şu ekşi olan, normalde ekşi olan kayısının şu dalından tatlı kayısılar çıkmaya başlıyor. Yani ne işimize yaradı? Adam için çok karlı. Daha ne olsun? Üretimini tatlıya çevirdi birincisi. İkincisi, alsa bunun tohumunu, eksi hani tatlı istiyor ya, bunun mesela e, çekirdek, çekirdeğini düşünün, kayısı çekirdeğini. Bunu toprağa ekse, bekle ki sen bunun çimlenmesini, yeşermesini, büyük ağaç olmasını kaç yıl geçecek. Ama ne yaptı? Dalını kopardı, buraya koydu. Hem istediği genetik özellik tamamen buna geçsin istedi. Hani kaç kere söyledim. Tohumla üretim demek eşeyli üretim demektir. Sakın kafanızı karıştırmasın sorular.
Tohum olduğu zaman genetik özellik değişebiliyor. Ama ben bunun dalını alıp buraya kopardığım zaman bu nasılsa tıpatıp aynısından burada çıkacaktır. Birincisi işi kolaylaştırdı, hızlandırdı. İkincisi de zamandan tasarruf etti. Bir de şöyle bir şey var. Bunun kökü bakın kaç yıllık ağaç, ekşi mekşi ama bunun kökü o kadar gelişmiş ki siz bunu buraya koyduğunuz zaman hani e, kökün daha da gelişmesi için e, bir zaman e, geçmesini beklemenize gerek kalmayacak. Zaten gelişmiş bir kök. Bir de diyelim ki şöyle durumlarda da kullanılıyor. Diyelim ki bunun kökü istediğiniz özellikte, yani hastalıklara dayanıklı olsun, susuzluğa dayanıklı olsun vesaire. Bunun da meyvesi istediğiniz özellikte ne yapmış oldunuz? İki tane istediğiniz özelliği birleştirmiş oldunuz. Daha ilgincini söyleyeyim. Mesela burada aynı türden bahsettim. Farklı türlerden de yapılıyor, biliyor musunuz? Mesela bu elma ağacı olsun, şu kayısı ağacı olsun. İstiyorsunuz ki bu elma ağacının üzerinde kayısı yetişsin. Aynı şey olur. Yani buraya yapıştırdığınızda kayısı dalını bir zaman sonra bu dalında, sadece bu dalında kayısı çıkacak. Şu taraflarda ise e, elma çıkacaktır. Aslında bir nevi meyve kokteyli gibi bir şey değil mi? Bir de şu nedir ondan bahsetmek istiyorum. Mesela şu istemediğiniz özelliktekiydi. Hani ekşi olan diyeyim. Buna anaç denir. Yani kökünü istediğiniz anaç oluyor. İstediğiniz özellikteki ise aşı oluyor. Hani tatlı olan, tatlı meyve veren. Bunu e, buraya yapıştırmadan önce şuraya azıcık toprak katıyorsunuz. E, ince bir bezle bağlıyorsunuz. Ondan sonra zamanın geçmesini bekliyorsunuz. Ne olacak? Mitoz bölünmeyle bunlar birbirine yapışacak ve yönteminiz gerçekleşmiş olacak. Yöntemin ismi ne? Aşılama yöntemi. Yeni dal, yani istediğiniz genetik özellik aşı. E, eski özellik, yani kökünden faydalanacağınız anaç. Anaç ne yaptı? Ana gibi kollarını açtı. Bu yeni özellikler varsın bende olsun dedi. Evet gençler, eşeysiz üremeyi bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda da bununla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.